Efendim şimdi de sıradaki konuğum yazar ve siyer uzmanı Davut Volkan Pekdemir hocam. Kendisini hem bayramın birinci gününde hem de mübarek cuma gününde ağırlıyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Allah razı olsun, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, ben de çok iyiyim. Bayramınız mübarek olsun bu arada.
Allah razı olsun. Cümlemizin inşallah Kurban Bayramı'nın en içten dileklerle Müslüman din kardeşlerimizin, ümmeti Muhammed'in, İslam coğrafyasının Kurban Bayramı'nı en içten dileklerle kutluyorum inşallah.
Çok sağ olun hocam. Şimdi geçen hafta e, İbrahim Aleyhisselam'ın Mekke'ye gelişinde kalmıştık.
Allah razı olsun.
Hem de izleyicilerimizden gelen soruları arada almıştık. Yine bir hatırlatma yapayım ben izleyicilerimize. Efendim eğer hocama sorularınız varsa altta geçen WhatsApp numaralarından ve sosyal medya hesaplarımızdan bize sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Hem de hafta ortasında yine programımızın arasında izleyicilerimizden gelen soruları hocam size iletiyor olacağım.
Tabii ki.
İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi geçen hafta İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz Babil bölgesinde, Harran bölgesinde doğdu, büyüdü, gençliği orada geçti. Sare annemiz de Lut Aleyhisselam'ı, amcasının oğlunu aldı, Mısır bölgesine geldi.
Hı hı.
Daha sonra Mısır bölgesinden Filistin'e geçti ve Sare annemiz Hacer'le evlenmesini söylemişti. E daha sonra e, evlendikten sonra İsmail Aleyhisselam dünyaya geldi ve e, Sare annemiz Hacer'le çocuğunun buradan gitmesini istiyorum dedi. E, İbrahim Aleyhisselam da ne yaptı? Hacer annemiz de İsmail Aleyhisselam'ı aldı. Şu an Suudi Arabistan'da bulunan Mekke-i Mükerreme'nin, Kabe-i Şerif'in olduğu yere ne yaptı? Hacer annemiz de İsmail Aleyhisselam oraya koydu. Ne demiştik? Hacer annemiz bizi buraya neden bırakıyorsun? Ot yok, ocak yok, burada kimse yok. Cevap vermedi İbrahim Aleyhisselam. Bir daha aynı soruyu sordu, cevap vermedi. Üçüncüsünde dedi ki bizi buraya bırakmanı Allah mı istedi? Deyince İbrahim Aleyhisselam geri döndü. Dedi ki evet ey Hacer, sizi buraya bırakmamı Allah emretti. Her zaman söylüyoruz. Tesadüf yok. Her şey tevafuk, her şey bir sebep üzerine yaratıldı. Rabbim oradan, çünkü daha öncesinde ne demiştik? Kabe-i Şerif ne oldu? Toprağın altında kaldı Nuh Aleyhisselam'la beraber.
Hı hı.
E ne olacak? Nereye doğru secde edeceğiz? Rabbim ne yapacak? İbrahim Aleyhisselam'a tekrardan inşa ettirecek. O yüzden İbrahim Aleyhisselam oraya bıraktı ve geri döndü. Daha sonrasında Hacer annemiz, İsmail Aleyhisselam daha küçük. E ne yapacak? Yanındaki yiyecekleri bitti. İşte Kabe-i Şerif'in orada Safa ve Merve denilen bir tepe var. O iki tepe arasında gitti geldi yedi kere, dört, üç, yedi kere gitti geldi ve İsmail Aleyhisselam'ın ayağı yere vurdu, oradan bir su çıktı. Onların dilinde, yani İbranice diyenler var, onların dilinde zem, zem, dur, dur demektir. Hacer annemiz suya dur dedi.
Sonra etrafını kapattı. Orada bir su. İnsanlık oradan, bütün kabileler oraya akın akın gelmeye başladı. E daha sonra İsmail Aleyhisselam büyüdü. Hatta e, geçen hafta e, söylemiştik. Hatta şunu söyleyelim, bir düzeltme yapalım.
Hı hı.
E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'la alakalı, İbrahim Aleyhisselam'ın şöyle bir duası var çünkü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'la alakalı şöyle buyuruyor. Ben atam İbrahim'in duasıyım, İsa'nın müjdesiyim, annemin rüyasıyım. Şimdi bu nereden geliyor? Şimdi İsmail Aleyhisselam büyüdü, genç delikanlı oldu. Mevla Teala da ne yaptı? İbrahim'e Filistin'den çık, İsmail'in yanına gel. Ve beraber Kabe-i Şerif'in, şu anki Kabe-i Şerif'in olduğu yerdeki temelleri buldular. Beraber baba oğul inşasına gidelim. Yani hani geçen haftaki programımızda demiştik ya, Kabe-i Şerif'in bir ibda bölümü var, daha sonra bir ihya bölümü var ve daha sonra bir inşa bölümü.
Hı hı. İhya.
İşte İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? İsmail Aleyhisselam oğluyla beraber Kabe-i Şerif'i ihya edecek. Beraber baba oğul Kabe-i Şerif'in şu anki bulunduğu yeri yavaş yavaş yükseltmeye başladılar. Şimdi aslında Kabe-i Şerif'i altta da görüyoruz. Kabe-i Şerif şu anda bir küp şeklinde.
Hı hı.
Kap, küp hepsi aynı kökten gelirler. Kabe-i Şerif bir kare şeklinde. Aslında İsmail Aleyhisselam'ın yap, İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam beraber yapmış oldukları Kabe-i Şerif bu değil. Bunu duymuş muydunuz daha önce?
Öyle mi?
Bu değil.
Bir yerde okumuştum ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
Çünkü şimdi Kabe-i Şerif İsmail Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam beraber yapmaya başladıklarında taşlar, oradaki Ebu Kubeys küçük küçük dağlardan taşları aldılar.
Hı hı.
Yavaş yavaş Kabe-i Şerif'i inşa etmeye başladılar. Şimdi orada Kabe-i Şerif'in orada bir küçük bir cam fanusun içinde bir muhafaza var.
Hı hı.
O muhafazanın içinde İsmail Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam ayak izi var. O taş adeta onlara asansör görevi yaptı. Çünkü boyları yetmiyor. Yukarıya taş koyacaklar, boyları yetmedi. Asansör gibi o Kabe-i Şerif'in olduğu yer aynı şekilde o hizaya kadar bitirdiler. Ama şöyle bir şey var. Şimdi orada Kabe-i Şerif'in olduğu yerde bir hilal şeklinde bir duvar var.
Hı hı.
Şimdi İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam Kabe-i Şerif'i yaparken aslında küp şeklinde değil de bir dikdörtgen şeklinde yaptılar. Ve şu anki Kabe-i Şerif şu an görüyorsunuz. Kabe-i Şerif, bakın orada bir görüyorsunuz değil mi? Bir hilal şeklinde bir boşluk var.
Evet hocam.
Orası Kabe-i Şerif'in, Efendimiz buyuruyor ki orası Kabe-i Şerif'in içindendir. Ayşe annemiz bir gün geldi, dedi ki ya Resulallah, ben Kabe-i Şerif'in içerisinde namaz kılmak istiyorum. Tuttu elinden o hilal şeklindeki olan bölgede kıl burada. Kim burada namaz, iki rekat namaz kılsa gerçekten Kabe-i Şerif'te namaz kılmıştır gibi buyuruyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu Kabe-i Şerif dikdörtgen ve üstü açık değil, kapalı değildi.
Hı hı.
Üstü açıktı. beş on denilen tabiri beş on kalaslarla üstüne kapattı ama üstü tamamen kapalı değildi. E daha sonra tabii Kabe-i Şerif'in yani e, İbrahim Aleyhisselam'dan sonra ve Efendimiz'den önce. Buraya gelelim. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra insanlıklar üredi, insanlar çoğaldı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan biraz öncesi var.
Hocam isterseniz Peygamber Efendimizin doğmadan önceki Mekke'nin durumunu da konuşalım.
Evet. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam doğmadan önce altmış gün önce yaşanan bir hadise var. Aslında biraz daha geri gitsek yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini müjdeleyen bir hadise var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor, Tubba diye geçiyor.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğmadan yedi yüz takriben bin yıl önce. Biliyorsunuz Kabe-i Şerif ne dedik? Adem Aleyhisselam'la beraber inşası başlıyor. İbrahim Aleyhisselam'la beraber inşaat bitiyor.
Hı hı.
Ve İbrahim Aleyhisselam ne dedik? Dua etti. Allah Celle Celaluhu ne buyurdu? Çağır bakalım bütün insanlığı. Ya Rabbi kimse yok. Sen çağır, seni duyacaklar. İşte Kabe-i Şerif'e hac olsun, ümre olsun gidenlerin hepsi İbrahim Aleyhisselam'ın çağırmış olduğu, yapmış olduğu duaya cevap verenlerdir.
Ne güzel.
Rabbim herkese nasip eylesin inşallah diyelim.
Amin inşallah.
Ondan sonra bir melik, Yemen tarafından gelen bir komutan. O kadar güçlü bir komutan ki Yemen'den Şam'a kadar ne kadar belde varsa alıyor. Savaşlarla alıyor. Şimdi Kabe-i Şerif'e geliyor. Tabii o zamanki yöneticiler o Tubba'yı karşılıyorlar.
Hı hı.
Ama bakıyorlar ki insanlar itibar etmiyor. Çünkü o komutanı gören önünde eğiliyor, geliyor ona saygı gösteriyor. Ama Kabe-i Şerif'i tavaf edenler var. Bunlar neden benim yanıma gelmiyorlar diye düşünüyor. Siz benim yanıma gelmiyorsunuz öyle mi? Ben bu Kabe'yi yıkacağım madem sizin için kutsal bir yer öyle mi? Dediği anda bir hastalık nüksediyor kendisinde. Ve öyle bir hastalık ki kulağından, ağzından, burnundan dumanlar çıkmaya başlıyor. <clears throat> Efendimiz'den yedi yüz takriben bin yıl önce. Doktorlar geliyor, hekimler geliyor, bir çare yok. Kimse bir çare bulamıyor.
Hı hı.
Biri geliyor diyor ki senin bu yaşadığın sıkıntı, senin bu yaşadığın hastalık dünyevi değil. Burada manevi bir olay var. Sen manevi bir, tabiri caizse sen manevi bir tokat yemişsin. Ben bunu müsaade edersen ben bunu iyileştireyim. E iyileştir bakalım. Yanına kimse yaklaşamıyor. Öyle pis koku. Hem duman çıkıyor hem bir pis koku var. Dedi ki bu yanına gelen zat, sen buraya gelmeden önce ya da geldikten sonra bir kötü niyet mi ettin acaba? Deyince evet. Burayı yıkmaya geldim. Kabe-i Şerif'i yıkmaya geldim. Deyince bu niyetinden vazgeç, iyileşeceksin inşallah. Deyince tamam dedi, burada bir manevi bir güç var. Ben dedi bu niyetimden vazgeçiyorum. Deyince o dumanlar kesildi ve o adam iyileşti.
Ondan sonra Tubba dedi ki sen kimsin? Yani bana buradaki doktorlar, hekimler hiçbir şey yapamadı. Sen hele bir anlat bakalım burası nedir? Buranın Rabbi kimdir? İslamiyet'i, Müslümanlığı anlatmaya başladı. Daha sonra oradan çıktı Tubba Medine-i Münevvere'ye gitti. Oradaki rahipler, o zamanın abid kulları İslamiyet'i anlatmaya. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Adem Aleyhisselam'dan beri geleceğini bütün peygamberler müjdeliyordu zaten. Adem Aleyhisselam olsun, Nuh Aleyhisselam olsun, İbrahim Aleyhisselam, Musa, en son İsa Aleyhisselam ne yaptı? <clears throat> Efendimizin geleceğini müjdeledi. Tabi kitaplarda, İncil'de, Tevrat'ta yazıyor Efendimizin geleceği. Orada Efendimiz'i öğrendi. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a aşık oldu. Bin yıl önce, çok enteresandır. Bin yıl önce Efendimizin daha doğmamış ama orada ne yaptı? Mekke-i Mükerreme'de bir peygamber çıkacak. Arapların içerisinden çıkacak. Oradan ne yapacak? Orada peygamberlerini ilan edecek. Orada onu kabul etmeyecekler. Oradan Medine buraya gelecek. Duyunca ben dedi buraya yerleşiyorum. O peygamberi göreceğim. Çünkü <clears throat> diğer kitaplarda Ahmet diye geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi Tevrat'ta da, İncil'de, Zebur'da da Ahmet diye geçer.
Hı hı.
Ben Ahmet peygamberi bekleyeceğim dedi. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün yok. Dedi ki ben yetişemeyeceğim herhalde. Onu Mekke-i Mükerreme'de iyileştiren zatı yanına çağırdı. <clears throat> Ve dedi ki ben Ahmet'e yetişemeyeceğim ama sana bir mektup bırakacağım. Ve Medine-i Münevvere gerçekten dört yüz beş yüz tane ev yaptırmıştır bin yıl önce. Ve dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir mektup bırakacağını söyle. Mektubu yazdı, mührünü bastı, o zata verdi. E dedi ben yetişemezsem sen çocuğuna ver. O yetişemezse çocuğuna, torununa böyle gitsin. Ve bin yıl sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de çıkıyor. Daha sonra orada İslamiyet'i anlatıyor. Daha sonra orada oradaki müşrikler, zalimler Efendimizin İslamiyet'i anlatmasına, diğer insanların Müslümanlığa, İslamiyet'e geçmesine müsaade etmiyorlar. Efendimiz Medine'ye hicret ediyor. <clears throat> Daha sonra Medine'ye geldiğinde o mektup Efendimiz'e geliyor. Kim getiriyor sizce? İstanbul'un medarı iftarı Eyüp Sultan Hazretleri. İşte buradan anlıyoruz ki o mektubu alan zat Efendimizin e, şey e, Eyüp Sultan Hazretleri neymiş? Dedesiymiş. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye gelince Eyüp Sultan Hazretleri, ya Resulallah bana atalarımdan bir mektup var. İçini açmadım. Çünkü kapalı bir şekilde atalarımdan bana bu mektup ulaştı ve bunu size vermem söylendi dedi. Efendimiz aldı mektubu, açtı ve Tubba'nın mektubunu gördü. Ve mektupta şöyle yazıyor.
Amentu bike, ben sana iman ettim. Senin Rabbine iman ettim ve senin peygamberliğini kabul ettim. Beni ilk olarak ashabın olarak kabul et diye bir mektup yazmış. İşte Efendimiz'den biraz çok geriye gittik. Bin seneye gittik ama bu enteresandır. Şöyle bir şey söyleyebilirim burada. Düşünün bin sene, bin sene önce Efendimiz'e aşık olan biri bir mektup yazıyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor.
Hı hı.
Beni görmeden sevenlere müjdeler olsun. Şimdi burada bize de bir müjde çıkmıyor mu? Biz Efendimiz'i görmedik.
Çıkıyor.
bin dört yüz sene sonra biz ahir zamanda yaşıyoruz. Biz görmeden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyoruz. Şu bayram gününde, şu kurban bayramında Müslüman kardeşlerimize şöyle kısa bir dua yapabiliriz. Yani asıl duamıza geçmeden önce kısa bir dua yapabiliriz.
Yapalım hocam, buyurun. Tabii ki.
Rabbim inşallah şu kurban bayramımızı izzeti dergahında kabul eylesin. Rabbim Müslüman kardeşlerimizin kesmiş olduğu kurbanlarını kabul ve makbul eylesin.
Amin.
İnşallah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin, arkadaş eylesin. Çünkü bizler ne diyoruz her zaman? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine yaratıldık. Rabbim ondan ayırmasın diyelim inşallah.
Amin inşallah. Çok da güzel oldu hocam.
<clears throat> Allah razı olsun.
Bayram duası oldu aslında.
İnşallah öyle diyelim. Şimdi Efendimiz devam edelim. Efendimiz doğmadan önce elli altmış gün önce bir fil vakası yaşanıyor.
Hı hı.
Kabe-i Şerif'i aynı şekilde yıkmak isteyen Ebrehe denilen bir komutan, melik, o zamanın Yemen meliklerinden, Yemen komutanlarından biri geliyor Kabe-i Şerif'i yıkmak için. Şimdi Kabe-i Şerif'i yıkmak istiyor. Neden? Çünkü insanlık oraya doğru akıyor. Hac orada, ticaret orada, para orada. Bunu gören Ebrehe, zaten Kur'an-ı Kerim'de de Fil suresinde Mevla bunu haber veriyor bizlere. Bismillah. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil diyor. Sen o fil ashabını gördün mü? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Şimdi Ebrehe ordusuyla Kabe-i Şerif'in yakınlarına kadar geliyor. Amacı kendi yaptırmış olduğu bir kilise var. İnsanları oraya doğru yönlendirmek. Ticaret olsun, hac olsun, insanları oraya yönlendirip tamamen maksadı ticari. O yüzden Kabe-i Şerif'in yakınına kadar geliyor. Amacı Kabe-i Şerif'i yıkıp insanları oraya yönlendirmek. Şimdi e, tabi Mevlam buna müsaade etmeyecek. Çünkü <clears throat> Efendimizin çocukluğunda yaşanan bazı hadiseler var. Efendimiz doğmadan önce yaşanan hadise budur.
Hı hı.
Efendimiz doğduktan sonra da bazı hadiseler yaşanıyor. Doğma... Buyurun.
İsterseniz hocam doğduktan sonrasına geçeceksek Efendimizin doğumuyla birlikte insanlığa rahmet olmasını konuşalım.
Evet.
Nasıl rahmet olduğunu konuşalım ama e, yine bir virgül rica edeceğim orada.
Evet.
Çünkü hep izleyicilerimize diyoruz ki yani bize sosyal medyadan özellikle hafta içi sorularınızı iletin.
Evet.
Biz de hocam geldiği zaman sizin sorularınızı bağlayalım. En azından bir faydamız dokunsun.
Evet. İnşallah.
Şimdi hattımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz varmış.
Evet.
Hazırsa telefonumuz. Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hocama bir sorum olacaktı benim. Eğer izniniz olursa sormak isterim.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam ben çok gençken evlendim. Ev hanımıyım. Üç tane çocuğum var, ellerinizden öper. Evlendikten hemen sonra kocam bana şiddet uygulamaya başladı.
Evet.
Her gece içip içip geliyor hocam. Bana şiddet uyguluyor. Çocuklarımı dövüyor hocam. Benim artık canıma tak etti. O yüzden kocam korona olsun, ölsün diye dua ediyorum hocam. Günaha giriyor muyum?
Estağfurullah.
Bunun günahı var mıdır hocam?
Şimdi bununla alakalı şöyle bir şey söyleyebiliriz. Rabbim ilk önce eşini acilen ıslah eylesin inşallah.
Amin.
Çünkü e, kadınlar bize emanettir. Kesinlikle eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza kesinlikle zulüm yapamayız. Ahirette bunun büyük bir mesuliyeti var. Çünkü Rabbim onları bize bir arkadaş, eşlerimizi bize arkadaş olması için yarattı. Bu bir. İkincisi, ilk önce eşine bir dua edelim. Yani Rabbim acilen bu durumdan kurtulmasını, yapmış olduğu kötü amellerden Rabbim kurtulmasını nasip eylesin.
İnşallah. Amin.
Bu bir. İkincisi, sen ne yapacaksın biliyor musun? Rabbimize elini açacaksın, yalvaracaksın. Ama korona olsun diye değil. Yani ne için yalvaracaksın? Ya Rabbi eşimi acilen, acilen, üç kere söylemek sünnettir. Ben de o yüzden üç kere söylüyorum. Ya Rabbi eşimi acilen ıslah eyle, acilen sana dönmesini nasip eyle, acilen bu kötü huylardan kurtulmasını nasip eyle. Bazı dualarımız var. Bu duaları okuyabilirsin. Özellikle ben sana şöyle dua tavsiyesi de yapalım.
Yapalım hocam.
Özellikle şu duayı okuyabilirsin. Yedi tane Fatiha-i Şerife. Bak al eline bir bardak su. Sen kardeşim sana güzel bir e, terkip vereyim ben. Alacaksın eline bir bardak suyu. Yedi tane Fatiha-i Şerife okuyacaksın. Yedi tane İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İhlas Suresi. Yedi tane Felak, yedi tane Nas Suresini okuyup suyu üfleyeceksin. Kendin içeceksin, eşine de çaktırmadan içireceksin. Bunu hep ben böyle söylüyorum. Eşine de çaktırmadan içireceksin. Buna böyle yedi gün devam et. Allah'ın izniyle, Rabbimin inayetiyle inşallah bu kötü huylardan kurtulacak, bu kötü sıkıntılardan kurtulacak.
İnşallah.
Ne sana, ne eşine, ne sana, ne çocuklarına zulüm etmeyecek inşallah. Biz de buradan bu cuma vesilesiyle, Kurban Bayramı'nın ilk günü vesilesiyle ne yapalım? Dua edelim inşallah. Ama sen ne yapacaksın? Kesinlikle beddua etme. Çünkü beddua ettiğin takdirde sana döner Allah muhafaza.
Ay Allah korusun hocam.
Düşünsene, şimdi korona olsun diye dua edeyim diyorsun.
Ama kadın ya ama kadının da canına tak etmiş hocam.
Etmiştir eminim. Yani böyle erkeklerden Rabbim muhafaza eylesin inşallah.
Hocam erkeklere bir seslenseniz mi? Hazır şimdi e, bayram günü evdeler, hem de cuma günü, aslında çifte bayram.
Evet. Evet. Evet, çifte bayram.
Bir erkeklere seslenseniz mi? Bu durumu yaşayan çok fazla kadın var çünkü.
Yani Rabbim, evet Rabbim inşallah Her birerlerinizi, başta kendime söylüyorum bir erkek olarak ve ekran başında bizleri izleyenlere söylüyorum. Rabbim her birerlerimizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklandırsın.
Amin.
Bu bir. İkincisi Adem Aleyhisselam'ın sevgisini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlara davrandığı gibi davranmamızı nasip eylesin inşallah. Eşe zulüm yok, çocuğa zulüm yok, kimseye zulüm yok. Ama o senin eşin, çoluğun çocuğun Allah'ın sana bir emaneti. Rabbim inşallah kurtarsın. Amin. Ama sana son bir tavsiyem, kesinlikle beddua yok. Çünkü beddua ettiğin takdirde düşünsene korona olduğunu. E sen de evdesin, sana geçecek, çoluğuna çocuğuna geçecek. <laughs> Evet yani böyle bir beddua yapmıyoruz. Biz dua ediyoruz. Sen de dua et. Dediğim terkibi yapmayı unutma. İnşallah biz de sana dua edeceğiz. Sen de bizlere dua et. Rabbim acilen kurtulmanı nasip eylesin inşallah.
Amin. İnşallah Rabbim sıkıntısını gidersin diyelim.
Amin.
Beddua kelepçedir değil mi hocam?
Evet evet kesinlikle.
Döner gelir yine sizi bulur.
Yani kesinlikle bulur çünkü evet bazı durumlarda beddua vardır.
Hı hı.
Efendimizin yapmış olduğu beddua da vardır. Ama bu İslam içindir. Bu Allah içindir. Yani ben nefsim için ya ben bu adamı sevmiyorum, Allah belasını versin diyemem yani. Bu dünyevi bir iş ama İslam'a zarar veriyordur. İslam'a Rabbi ya, ne deriz biz? Ama ilk önce şöyle dua ederiz. Ya Rabbi ıslah et ya Rabbi. Daha sonra ıslahı mümkün değilse kahru perişan eyle diyoruz.
Hı hı.
Mesela kafirler, zalimler Müslümanlara zulmediyor. Etrafımızdaki özellikle Türkiye'nin düşmesi için böyle hazır kıta bekleyen, Türkiye'nin düşmesi için etrafımızdaki hangi ülke olursa olsun ne yapıyoruz biz bunlara? Diyoruz ki ya Rabbi ne kadar zalim varsa, ne kadar kafir varsa, vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, devletimizi bölmek isteyen kim varsa önce ıslah et ya Rabbi. Eğer ıslahı mümkün değilse kahr perişan eyle diyoruz.
Hı hı.
O yüzden beddua, İslam dini böyle bir din değil. İslam e, öldürme dini değil, yaşatma dinidir. İslam beddua etme dini değil, dua etme dinidir. O yüzden biz ne yapacağız? Herkese, biz hatta şunu hep söylüyorum, biz gayrimüslimlere bile dua ediyoruz biliyor musun? Ben nereden bileyim şimdi ya da biz nereden bilelim? Ekran başında bizi izlemiyor. Gayrimüslim Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, programımızı seviyorlardır, izliyorlardır.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Onlara da dua ediyoruz. Ya Rabbi hakkı bulsunlar, doğruyu bulsunlar, güzelliği bulsunlar diye onlara da dua ediyoruz. Rabbim inşallah her birerlerimizin yapmış olduğu duaları kabul eylesin diyelim.
Amin inşallah hocam. Şimdi isterseniz Efendimizin doğumuyla insanlığa nasıl rahmet olduğunu konuşalım.
Evet.
Sonrasında da Cuma duamızı yaparız.
İnşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğmadan önce Ebrehe'nin geldiğini bitirelim, öyle geçelim rahmet. Çünkü Efendimiz gelmeden önce aslında bağlantılı konular.
Hı hı.
Efendimizin gelmesiyle dünya üzerine rahmet yağdı. Güneş gibi doğdu. Neden? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam doğmadan önce yeryüzünde hep zulüm vardı. İnsanlara hep Zengin fakiri eziyor. Güçlü güçsüzü eziyor. İnsanların mallarını gasp ediyorlar. Çoluklarını çocuklarını gasp ediyorlar. Böyle bir dünyada Efendimizin gelmesiyle güneş doğdu. Ama gelmeden önce fil ordusuya gelen Ebrehe'yi bitirelim. Şimdi Ebrehe geldi. Kabe-i Şerif'e yıkacak. Amacı oradaki ticareti, parayı tabiri caizse kendi yapmış olduğu kiliseye doğru yönlendirmek. Kabe'nin yakınına kadar geldi. Ne olacak? Kabe'yi yıkacak. Komutanı kim buranın? Başkanı kim? Getirin bakalım bana. Dedi ve Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'i getirdiler. Ve Ebrehe Abdülmuttalib'in, Efendimizin dedesinin koyunlarını, develerini gasp etmişti. Dedi ki niye geldin? Bizden af dilemeye geldin herhalde. Hayır. Ben dedi develerimi gasp etmişsin. Ben develerimi almaya geldim. Ebrehe dedi ki ben de seni bir şey zannettim. Yani ben senin Kabe'ni yıkmaya geldim. Sen hala develerden bahsediyorsun dedi. Çok güzel bir söz söyledi. O develerin sahibi benim. Ben develerimi kurtarmaya geldim. Emin ol o Kabe'nin de bir sahibi var. Merak etme, o da orayı koruyacaktır dedi. Tamam dedi, şunun develerini verin. Ben de bu Mekke halkını, bu Kabe'nin halkını bir şey zannettim dedi. Verin onun develerini. Aldı develerini Abdülmuttalip geri gitti. Geri gittikten sonra Rabbim bir rüzgar gönderdi ilkten. Kitaplarda böyle geçer. Hı hı. Bir rüzgar gönderdi. Aslında rüzgar oradaki Ebrehe ve ordusunu yok etmek değil. Kuşların gelen ebabillerin sesiydi. Ebabil Kur'an-ı Kerim'de bahsediyor Mevlam. Ebabil kuşları geldi ve Ebrehe'nin ordusunu helak etti. Çok enteresandır, tabakat kitaplarında yazar. Ebabil kuşlarının aslında ismi Ebabil'dir. Ebabil kuşu deriz biz. Aslında kuş cinsinden tam leylek midir, kuş mudur tam cinsi belli değildir.
Hı hı.
İsmi Ebabil diye geçer. Şimdi o ebabiller ağızlarında bir nohut büyüklüğünde bir taş, hem ağızlarında hem ayaklarında taşlar var. Tabakat kitaplarında o hangi taşın, hangi kuşun, hangi taşa kime gideceği belli. Hepsinin taşların üstünde isimler yazıyor. Kime gideceği belli. E bunu Rabbim yapıyor tabii. Bunu hiçbir insan yapamaz. Bunu hiçbir peygamber de Mevlam müsaade etmese yapamaz. Ve orada Ebabil kuşlarının göndermiş olduğu taşlarla Ebrehe'nin ordusu tamamen helak. Ne anlatıyoruz buradan? Rabbim Kabe-i Şerif'i korudu ve kıyamete kadar da koruyacak.
Hı hı.
Tabii zulüm devam ediyor. Efendimiz doğmadan önce büyük zulümler var. Çünkü neden? Kabe-i Şerif'in olduğu yer bir fuar merkezi aslında, öyle söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dünya genelinde insanlar oraya akın akın geliyorlar. Neden? Oralarda panayırlar kuruluyor. Orada fuarlar kuruluyor. Büyük ticaret dönüyor. Ama Mekkeli, Mekke'nin halkı, oradaki azılı kafirler, zalimler gelen insanların mallarını gasp ediyorlar.
Hele kimsesi yoksa, biri var hatta Yemen'den gelen bir yaşlı kızıyla beraber Kabe-i Şerif'e ticaret yapmak için geliyor. Oradaki bir zalim kızını gasp ediyor, kızını alıyor. E, Hilful Fudul diye geçer tarihte.
Hı hı.
Yani İslam tarihinde Hilful Fudul diye geçer. E, izzetli bir cemiyet. Hatta Efendimiz diyor ki ben gençliğimde o cemiyeti üyeydim. Böyle bir zulüm var. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuyla bu zulüm ortadan kalkacak.
Hı hı.
Güneş, hatta kitaplarda şöyle yazar. Güneş evet dünyayı aydınlatıyordu lakin karanlıktı. Efendimizin gelmesiyle daha çok aydınlattı diyebiliriz. Daha devam ederiz inşallah.
Efendimizin, evet evet Efendimizin gelişiyle birlikte insanlığa nasıl rahmet olduğunu önümüzdeki hafta devam edelim hocam.
İnşallah.
Şimdi isterseniz hem bayram hem cuma günü çifte bir bayram aslında duamıza geçelim.
Evet, evet. Elhamdülillah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Şu cuma gününde, şu cumanın bereketinde, Kurban Bayramı'nın ilk gününde ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Şurada yapmış olduğumuz sohbetimizi, şurada yapmış olduğumuz programımızı İzzeti dergahında kabul ve makbul et Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ellerimizi açtık. Şuradan hasıl olan sevabı, Ya Rabbi evvele bizzat Havace-i kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin latif, temiz ruhu şeriflerine bizler hediye ediyoruz. Kabul et ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Kurbanlarımızı kestik. Ya Rabbel Alemin, akan kanlar hürmetine Ya Rabbi dünyanın neresinde şu kurban bayramında kesilen kurbanlar hürmetine, akıtılan kanlar hürmetine işlemiş olduğumuz günahları, hataları, o hayvandan akan kanın her damlasına Ya Rabbi günahlarımızı tertemiz olmasını nasip et Ya Rabbel Alemin. Adem Aleyhisselam ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında gelmiş geçmiş ne kadar peygamber var ise salavatullah aleyhim ecmain, onların da ruhlarına şuradan hasıl olan sevabı ikram ediyoruz. Kabul et Ya Rabbel Alemin. Burada bulunan Müslüman din kardeşlerimizi ve ekran başında bizleri izleyen Müslüman din kardeşlerimizin şuradan hasıl olan sevabı başta kendilerine, çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına, akrabayı talikatına, Ya Rabbel Alemin, ekran başında bizleri izleyen Müslüman din kardeşlerimizin sevap hanelerine dahil et Ya Rabbel Alemin. Şuradan hasıl olan sevabı mahşerde karşımıza çıkmasını ikram et Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ellerimizi açtık. Şu Kurban Bayramı'nın ilk gününde çifte bayram yaşıyoruz. Hem Cuma gününde hem Kurban Bayramı'nın ilk gününde Ya Rabbi günahlarımız var. Ya Rabbi hatalarımız var. Ya Rabbi yanlışlarımız var.
Ya Rabbi bizleri tertemiz olmamızı nasip et ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana nerede nasıl dua ettiyse biz de ellerimizi açıyoruz. Onun gibi dua ediyoruz. Kabul et ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Geçmişte yapmış olduğumuz ve gelecekte yapacağımız tüm duaları şimdiden kabul ve makbul et ya Rabbel Alemin. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlu olanlara ödeme kolaylıkları nasip et ya Rabbel Alemin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatimil şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel demeden. Ekran başındakiler İnşallah Rahman ya Rabbel Alemin gönüllerinde, kalplerinde, zihinlerinde ne varsa, ne istiyorlarsa şu Kurban Bayramı hürmetine kabul ve makbul et ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Amin inşallah.
Çok güzel bir dua oldu.
Allah razı olsun.
Yine çok güzel bilgiler paylaştınız bizimle. Hem bayram günü hem güzel bir cuma gününde.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya görüşürüz inşallah yine.
İnşallah, inşallah.